Başlamış mı? Evet. Merhaba. Ne güzel su. Merhaba de, merhaba de. Lan. Gel lan buraya. Ha. Gelmiyor. Merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere kanal değişikliğimi anlatacağım. Ula, ula, ula. Yürü git lan. Oğlum git. Bana yakın geliyor. Ben hiç hoşlanmam. Neyse. Video çok uzatmam. Çok kötü. Neyse. Movie Star Planet'i hatırlamışsınızdır. Zaten siz hatırlıyorsunuz. Ben hatırlamıyorum. <laughs> Neyse. Evet, <laughs> gerçekten de kanal değiştirdim. Adını kendi adım koydum. Oktay. Oyunda koydum. Yani benim videolarımı ne kadar çok beğenirseniz, abone olursanız bir o kadar memnun kalırım. Ve hepinize abone olun. Ve şifremi size veririm. Neyse. Yatak şu. Neyse. Şu koluma bakmayın. Bir sürü oyun çektim. Yani bir sürü oyunlar çekeceğim. Bir dakika. Size oyunu buluyorum ki size vereyim. Oyunu güzel oynayasınız diye. Bugün size en son nerede kalmıştık? Movie Star Planet'te kalmıştık. Elbette. Movie Star Planet oldukça güzel bir oyun. Yani oldukça güzel. Elimin içi güzel. <laughs> Ve Oynayacağımız oyun size ne olabilir, ne oldu, ne oldu, ne oldu deyin, söyleyin, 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 ne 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 ne.
Merhaba, hatırlarsınız ben sizlere bu konumu anladınız mı arkadaşlar?
Ve sizin bu sesi Space'le de istiyorum. Alın Space. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizlerle bugün güzel oyun oynayacağız. Ve sesim gitmiş. Neyse. Bugün Azerbaycan'a doğru yola çıkıyorum. Ben yola çıkıyorum. Azerbaycan'a doğru yola çıkıyorum. Azerbaycan'a yola çıkıyorum. Oldukça güzel bir ülke Azerbaycan. Bir iki kere gittim ama Bakı yani Bakı bunlardan başka. Başka o kadar güzel ki yani hayran kaldım. İstanbul'da onun gibi biraz güzel olsa dedim. Ama yanılmadım. İstanbul'a geldim. İstanbul'u Bakı gibi kabul ettim. Öyle bildim ki bir sıfır bitiyor. İstanbul biraz daha büyük, geniş, süslü olur. Neyse, çok vaktinizi almayayım. Buna yalnız kalmayayım diye çektim. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.